Çıkacağız, tamam mı? Hazır ol. Karabeyler şamanlara atıyorsun skinle. Elinde W'de.
Direkt taklan atıyorsun.
Elinde W'de abicim. Elinde W'de. Hazır ol. Hazır ol. Çık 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 çık.
Çık çık çık.
Gir şamanlara taklan at. Gir şamanlara tak. Adamların base önüne gir abi patla. Gir dağınık dağınık patlıyorsun adamların base önüne. Gir hemen çıkıyorsun taş önüne gel. Çık taş önüne gel, okçularını temizle. Taş önüne gel, okçularını temizliyorsun seri bir şekilde abi. Temizle okçularını. Temizle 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 temizle.
Yıl kardeşim, yıl yıl yıl.
Sağ tarafa. Sağ tarafa. Sağ çit dibine. Gir dağınık dağınık patla. Sağ çit dibi. Gir dağınık dağınık patla oraya. Gir dağınık dağınık patla. Çık oraya yan skill'le devam et.
Hadi.
Karabeyler okçularını salmıyorsun. Karabeyler AFK kalma okçularını salmıyorsun.
Salma lan, salma lan bunları.
Şamandar devam ediyorsun yan skill'le. Yan skill devam ediyorsun. Taş önü sağ taraf 3, 2, 1 gir dağınık dağınık patla. Taş önü sağ tarafa gir dağınık dağınık patla. Gir patları dağınık hemen çıkıyorsun yan skill. Çıkıyorsun yan skill oyna. Yan skill oyna. Seri bir şekilde. Salmıyorsun devam ediyorsun. Salmıyorsun. Çok iyisin aslanım.
Adamların base önüne, adamların base önüne, adamların base önüne.
Çok iyisin adamların base'inde 3, 2, 1 sağ tarafa gir dağınık dağınık patla.
Yıl lan, yıl lan, bütün şamanlar yıl lan.
Sol çit dibine gir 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 gir.
Helal lan size.
Gir oraya dağınık dağınık. Çok iyisin abicim. Çok iyisin devam ediyorsun. Çık yan skill'e devam et. Yan skill'e devam et.
Aç farkını, aç lan.
Aç farkını bizim base önünde gel. Bizim base önü sol taraf. Gel dağınık oraya. Gel oraya gel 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 gel. Gel yan skill oyna oraya. Gel yan skill oraya.
Temizle adamların base önüne yıl lan, bütün ekip yıl lan adamların base önüne, yıl lan adamların base önüne, yıl, bütün ekip yıl lan adamların base önüne.
Geliyorsun hazırlan. Adamların base önü 3. Adamların base önü 2. Adamların base önü 1. Gir dağınık dağınık patla okçularına kadar. Gir dağınık dağınık.
Gir lan, gir lan, gir lan, gir lan.
Karabeyler destek ver karabeylerine. Karabeyler destek ver karabeylerine. Gel sol tarafa. Sol tarafa.
15 almayacaklar, 15 almayacaklar.
Sol tarafa, sol tarafa gel dağınık dağınık gel sol tarafa dağınık dağınık yan skill oyna. Dağınık dağınık yan skill oyna. Adamların base'ini bir daha 3. Adamların base'ini 2. Adamların base'ini 1. Gir dağınık dağınık patla.
15 almayacaklar, 15 almayacaklar lan.
Gir dağınık dağınık patla bitir lan oraya. Gir dağınık dağınık patla bitir lan oraya. Çok iyisiniz aslanlarım. Bunlar niye böyle bir şey yaptı?